Merhaba sevgili dostlar, Seyyahın Pusulası olarak yepyeni bir gezi programında yine sizlerle birlikteyiz. Pusulamız bugün kadim bir şehri gösteriyor. 2500 yıl öncesine uzanan tarihiyle Semerkant şehrindeyiz. Semerkant, İpek Yolu'nun önemli kavşaklarından birisinin üzerinde bulunması sebebiyle tarihi, turistik, kültürel ve siyasi açıdan önemini hep koruya gelmiştir sevgili dostlar. Evet, Semerkant gezimiz başlasın o vakit. İlk gezi durağımız Registan Meydanı. Registan Meydanı 15. yüzyılda Timur Han'ın torunu Uluğ Bey tarafından yaptırılmış olan bir meydan. Bu meydanın ismi Tozlu Meydan'mış sevgili dostlar. Eskiden bolca toz olduğu için Tozlu Meydan denilmiş, ancak günümüzde Registan Meydanı olarak bilinmekte. Vakit kaybetmeden geziye başlayalım o vakit.
Registan Meydanı'nın ortasındayız şu an. Meydanın etrafında Uluğ Bey, Tilla-Kârî ve Şerdar medreseleri olmak üzere meydanın üzerinde 3 medrese yer alıyor. Şimdi ilk olarak Uluğ Bey Medresesi'ne gidelim. Uluğ Bey Medresesi Emir Timur tarafından yaptırılmıştır. Daha sonraki dönemlerde ise diğer iki medrese yapılmıştır sevgili dostlar. Medresenin girişi ihtişamıyla, süslemeleriyle ve çinileriyle oldukça ilgi çekici ve tek kelimeyle muhteşem sevgili dostlar. Yine avluya girdiğimizde avlunun etrafını çepeçevre saran duvarların da yine çinilerle süslendiğini görüyoruz sevgili dostlar. Bir de içeri girip bakalım. Evet, hemen şöyle sağdan başlayabiliriz.
Evet, bakın şimdi çeşitli dönemlere ait çeşitli araç gereç ve el yazması kitapları görüyoruz. Mesela bakın bu sağdaki 20. yüzyıla ait. İlerliyoruz. Ve o dönemki rasathanenin maketi sevgili dostlar. Yine el yazması kitaplar, Arapça. Kullanılan araç gereçler yine. Çeşitli çini parçaları ve çini süslemeli tabaklar. Devam ediyoruz. Burada da yine Arapça el yazması ders kitaplarını görüyoruz. Hemen bakın solumuzda 3 tane balmumu heykeli görüyoruz. Sağda bu medreseye de adını veren Uluğ Bey'i görüyoruz sevgili dostlar. Uluğ Bey matematik ve astronomi hayranı bir insan. Ortada ise yine Ali Kuşçu yer alıyor sevgili dostlar. Devam edelim. Bakın yine o döneme ait temsili resimleri görüyoruz, minyatür resimleri.
İlerleyelim. Evet, yine bakın el yazması kitaplar yer alıyor. Evet, bu bölümde de yine çeşitli kapkacak ve eşyalar bulunuyor sevgili dostlar. Evet, yine el yazması kitaplar ve Kur'an-ı Kerim de olabilir. Bilemiyorum. Evet, ders kitapları bunlar. Bakın, oldukça eski kitaplar bunlar. Evet, kısmen daha yeni kitaplar bunlar. Yine burada çeşitli dönemlerde kullanılmış olan yazı araç gereçleri, divitler ve el yazmaları sevgili dostlar. Evet, el yazması bir Kur'an-ı Kerim. Altın yaldızla süslenmiş. Yine el yazması kitaplar ve kandilleri görüyoruz. Çeşitli kapkacaklar. Evet, bunlar da yine el yazması kitaplar ve rahleler. Çeşitli eşyalar, divitler, yani kamıştan yapılmış divitler yer alıyor. Evet, devam ediyoruz. Evet, hemen buradan ilerliyoruz. El yazması kitaplar devam.
Evet, bakalım. Burada ise yine bir 3 balmumu heykeli daha bizi karşılıyor. Burada sol tarafta Mevlana, ortada Ali Şir Nevai ve en sağda ise bu medresenin müderrisi olan Koca Kurt yer alıyor. Evet, temsili balmumu heykelleri bunlar sevgili dostlar. Çinileri ve kaplan desenleriyle Şerdar Medresesi sevgili dostlar. Şimdi de Şerdar Medresesi'ni gezelim. Şerdar Medresesi'nin ana girişinin üzerinde yer alan kaplan, geyik, insan figürü gibi benzersiz resimler yalnızca bir resim değil. İslam algısına göre özel güç sembolleridir bunlar. Evet, medresedeki çinileri görüyor musunuz sevgili dostlar? Güzelliğini. Şerdar Medresesi'nin girişinde yer alan aslan, geyik ve insan yüzü gücü simgeliyor sevgili dostlar. Bir diğer medresede Tilla-Kârî Medresesi altın kaplı anlamına geliyor. Süslemeleriyle dikkat çekiyor. Evet, bir de bunun içine bakalım sevgili dostlar. Şimdi de Tilla-Kari Medresesi'nin içerisine giriyoruz. Turkuaz renkli kubbesiyle dikkat çekiyor ve süsleriyle.
Evet, burası da cami olarak kullanılıyor sanırım. Çünkü bakın minber var ve mihrap. Son derece güzel bir mihrap. Gerek kubbedeki gerekse mihraptaki altın süslemeleriyle ve işlemeleriyle bundan dolayı altın kaplı medrese demişler sevgili dostlar. Bakın süslemelerin güzelliğini görüyor musunuz? Çok güzel ve süslü. Burası sanırım aynı zamanda cami olarak da kullanılıyordu. Çünkü bakın burada minber var. Evet. Devam edelim.
Evet sevgili dostlar, geldik bir gezi programının daha sonuna. Bugünlük de bizden bu kadar. Bir başka gezi programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.